Trabzonspor, Süper Lig tarihinin en yüksek bonservis bedeline kaptanı Uğurcan Çakır'ı Galatasaray'a gönderdi. Bazıları Türkiye içine satmıyorum demesine rağmen kaptanı İstanbul'a göndermesi yüzünden Başkan Ertuğrul Doğan'a cephe aldı. İstifa istiyor. Bazıları ise bundan fazla parayı kimse vermezdi diyerek Başkan Doğan'ı kutluyor. Fenerbahçe maçına kim çıkacak? Trabzonspor taraftarları ise milli maç dönüşü Kadıköy'de Fenerbahçe karşısına kalede kiminle çıkacaklarını sorguluyor. Çünkü yönetim sadece Uğurcan'ı değil yedeği Taha'yı da, Iğdır FK, gönderdi. Elde kalan kaleciler Onurcan ve Erolcan, 19, ile Ahmet Yıldırım, 18, 20 yaşında bile değil. 4 kaleci ismi üzerinde duruluyor. Bugün yarın yabancı bir kaleci gelse bile, Trabzonspor taraftarlar için kazanılması zorunlu Fenerbahçe deplasmanına önündeki oyuncularla hiçbir arada oynamamış bir kaleciyle çıkmak zorunda kalınacak. Gündemde öne çıkan isimlerden Muhammed Şengezer, Başakşehir, Deniz Ertaç, Konyaspor, Altay Bayındır ile Andre Onana, Manchester United, hangisi gelirse önünde oynayan stoperleri ismini bile doğru şekilde söyleyecek zamanı bile olmayacak. Muhammed Şengezer, 7 gün gibi kısa bir süre kaldı. Bugünden itibaren Fenerbahçe maçı için Trabzonspor'un önünde sadece 8 gün olacak. 7 NCI günde de İstanbul'a gidilecek. Tüm bu şartlar göz önüne alındığında Fatih Tekke, sezonun en zor deplasmanına kaleyi ya 7 günde, bugün gelse bile, idmana çıkan kaleciyle ya da 20 yaşını bile görmeyen bir kaleciyle korumak zorunda.